Bir yanda Galatasaray, diğer yanda Fenerbahçe, çok zorlu bir mücadele olacak, kuşku yok ki. Kim kazanır? Galatasaraylılar Galatasaray, Fenerbahçeliler Fenerbahçe diye cevap veriyorlar doğal olarak. Adapazarı'ndaydım geçtiğimiz gün ve Adapazarı'nda bana çok enteresan bir soru soruldu. Denildi ki, ben Sakaryasporluyum ya. Hayatınızda eğer Sakaryaspor var olmasaydı, Sakaryaspor'un varlığını bilmeseydiniz hangi takımı tutardınız? Bu çok zor bir soruydu tabii ki. Çünkü bu sorunun doğru cevabı da yok. Sakaryaspor var ve ben Sakaryaspor'un varlığından haberdarım. Şu ışıkları falan da çekiyorum rahatsız etmesin diye. Daha alışamadım şunlara bir türlü. Sakaryaspor var ve ben Sakaryaspor'un varlığını biliyorum. Dolayısıyla yokmuş gibi davranamam, öyle hissedemem. Ne Galatasaraylılar, ne Fenerbahçeliler, ne de Beşiktaşlar, Trabzonsporlar, Bursasporlar tabii benim gibi düşünüyorlardır. Ait olduğumuz renklerin var olduğunu biliyoruz ve kendimizi o tarafa ait hissediyoruz. Birisi bize sorduğu zaman ne olur maç diye kalbimizden konuşuruz genellikle. Mantık bir parça daha arka tarafa doğru gider. Neden? Çünkü kalbin sesi daha gür çıkar böylesine maçlarda. Galatasaray Fenerbahçe karşılaşması nasıl biter? Galatasaray'la biz kazanacağız diyorlar tabii ki. Fenerbahçeliler biz kazanacağız diyorlar. Belki de berabere bitecek, bilmiyorum. Sizden gelen bazı mesajlar var. Şimdi onlara bir bakalım öncelikle. Bu bir sohbet ya. Mesela Engin. Sabri abi selamlar. <laughs> Teşekkür ederim. Sizin ışığınız zaten yeter diyor. Eksik olmasın, sağ olun ama alışacağım yavaş yavaş buna. Bursa'dan selamlar. Belgesel hepimizi ağlattı diyor Mustafa Turan. Bu belgesellerle ilgili bir sürprizim, bir açıklamam olacak yakınlarda. Alper merhaba demiş. Merhaba Ramazan. Selam Sabri abi, selam. Ramazan bir de Galatasaray 2, Fenerbahçe 0. Öyle bir tahminde bulunmuş. Ha bu arada bugün değil ama yarın ve yarından sonra bir duyurum olur. Ben de belki başkaları gibi bir armağan veririm. Bir forma mesela. Ama maçta oynamış olan futbolcunun formasını elde edebilirsem bu anlamlı. Yoksa evet ben de gidip alabilir ve hatta imzalatabilirim. Bir bakayım. Onu eğer ayarlayabilirsem bir formada ben armağan edeceğim. Kazanan takımın taraftarına. Beraberlik halinde <laughs> forma benim, beraberlik halinde. Biraz önce söylediğim gibi bakış açımız kendi aidiyet hissettiğimiz takımın galibiyeti üzerinden gider tabii ki. Mantık devre dışı kalır. Çünkü ait hissettiğimiz takımın maçları kazanmasını istemek çok doğal. Galatasaray Galatasaraylı, Fenerbahçe Fenerbahçeli gibi bakar.
Peki avantaj hangi takımda? Avantaj Galatasaray'da. Çok net, altını çiziyorum. Doruk bazen kızıyor bana, yuvarlıyorsun lafları diye. Aslında yuvarlamıyorum. Her açıdan bakıyorum. Her açıdan bakarak sizin de bütün açılardan bakmanızı sağlamaya çalışıyorum. Çünkü ben ne Galatasaray'a karşı aidiyet hissediyorum ne Fenerbahçe'ye karşı. Dolayısıyla çok objektif olarak bakabiliyorum tam ortadan. Bence avantaj Galatasaray'da. Neden avantaj Galatasaray'da? Bir, kendi sahası ve seyircisi önünde oynuyor Galatasaray ve yeni stadında, yeni ismini verdiği stadında, daha doğrusu öyle söyleyelim, tam kapasiteyle oynayacak. Bir tane bilet yok. Aramaya kalkarsanız zor. Çünkü Galatasaray Fenerbahçe derbisinin bütün biletleri, hemen hemen bütün biletleri satıldı. Ben gidecek miyim maça? Gitmeyi planlıyorum. Umarım <laughs> işte basın kartımla çok fazla maça gitmiyorum ama bu maça gitmeyi arzu ediyorum. Hem Galatasaray'ı hem Fenerbahçe'yi daha yakından görebilmek için. Şimdi avantaj bir, kendi sahasında oynayacak ve inanılmaz bir seyirci desteğiyle oynayacak. İki, Galatasaray biraz daha oturmuş bir takım Fenerbahçe oranla. Daha az kırılgan, öyle söyleyeyim. Daha az kırılgan. Galatasaray bu karşılaşmayı kaybederse paratoner var. Fatih Terim. Fatih Terim bir paratoner gibi. Bütün eleştirileri göğsünde yumuşatıp ondan sonra başka tarafa, kendi istediği tarafa çekebiliyor. Böyle bir özelliği var Fatih Terim'in. Böyle bir liderlik özelliği var. Ama Fenerbahçe kaybederse kaybedeceği çok şey var. Ali Koç bir taraftan, Pereira bir taraftan, Mesut Özil krizi bir taraftan. Fakat şunu da ihmal etmemek lazım. Onun altını çizerek söylemek gerekiyor. Fenerbahçe de bu karşılaşmayı hedef yaptı. Fenerbahçe Galatasaray derbisini hedef yaptı. Galatasaray Fenerbahçe derbisini hedef yaparsa eğer nasıl bir sonuç ortaya çıkar? İki takımın kadrosuna baktığınız zaman mesela Galatasaray'dan başlayalım. Savunmasında Nelson ve Marcao sağlam bir ikili. Daha yeni yeni birbirine uyum sağlıyorlar. Marcao'nun cezasından dolayı ama sağlam bir ikili. Onların önünde muhtemelen kim oynar? Cicaldau oynar. Ben Berkan'ın oynayacağını tahmin ediyorum Taylan'ın yerine. Bak o da sağlam bir ikili. Özellikle Cicaldau Fenerbahçe karşılaşmasında Galatasaray'ın başrol oyuncularından bir tanesi olacak. Fatih Terim'in en güvendiği geçiş oyununun da önemli ismi oynayacak elbette. Morutan diyordum ama Morutan Romanya milli maçından sakat dönmüş. Onun kadroda olması bekleniyor fakat 11'de olma ihtimali biraz düşük. Eğer o olmazsa ne olacak? Muhtemelen Fatih Terim eğer oynamazsa, fazla oynamayı tercih etmezse Feghouli ile başlar orada. Biraz fazla oynamayı tercih ederse işte o zaman Babel'i de söyleyebilirsiniz mesela ama ben öyle tahmin etmiyorum. Morutan orada 11'de başlamazsa bence Fatih Terim'in tercihi O tarafta Feghouli olacaktır. Halil Dervişoğlu özellikle son milli karşılaşmalarda da Kerem'le birlikte müthiş bir uyum içerisinde görüldü. Dolayısıyla Kerem ve Halil ikilisinin de bozulacağını düşünmüyorum. Geldik santrfor mevkiine. Şimdi Fenerbahçe'deki stoperleri düşünürseniz Szalai gibi, Kim gibi çok güçlü, kuvvetli santrforlar bunlar. Onlarla boğuşabilecek bir isim kim olabilir bu? Muhammed mi mesela? Siz Muhammed'i mi düşünürsünüz? Ben Diagne ile başlarsa Fatih Terim bunu sürpriz olarak değerlendirmiyorum. Çünkü biraz önce söylediğim gibi Halil, Kerem, hatta Feghouli, işte onların ceza sahasında daha fazla çoğalabilmesi, daha fazla alan bulabilmesi için o stoperlerin birbirinden ayrılması lazım. Tabii burada Fenerbahçe'nin nasıl bir sistemle başlayacağını da öngörebilmek lazım. Dörtlü savunmada da başlarsa, üçlü stoperle de başlarsa söylediğim şey aynı. Yani Kim ve Szalai şu anda Türkiye'nin en sağlam stoperleri olarak gözüküyor. Onları birbirinden ayırmak, orada boşluk oluşturmak için bana kalırsa Diagne daha efektif bir tercihmiş gibi gözüküyor. Ama tabii ki Mustafa'yı da tercih edebilir Fatih Terim. Onun kafasında, onun bu maçı nasıl oynattığına bağlı bu. Bakalım nasıl oynatacak bu karşılaşmayı. Gelelim Fenerbahçe tarafına. Ha, bu arada tabii Galatasaray'ın kanat bekleri işte bir tarafta Yedlin, bir tarafta Van Aanholt. Onlar belki Galatasaray'ın biraz daha yumuşak karnı. Onlar daha fazla top kaybı yapabiliyorlar. Orada Fenerbahçe o top kayıplarını iyi değerlendirip Galatasaray'ın kalesinde tehlikeli olabilir mi? Ki Muslera'da bir soru işareti. Bazen bir bakıyorsunuz maçı kurtarıyor. Bazen olmadık hatalarla takımın geri düşmesine ya da önemli pozisyonlar vermesine, yani rakibin biraz daha heyecanlanmasına, iştahlanmasına yol açabiliyor. Yumuşak karınlardan bir tanesi. O gün nasıl bir performans gösterecek? Bu karşılaşmada Galatasaray nasıl bir sonuç alacağına dair önemli unsurlardan bir tanesi Muslera. Ve Fenerbahçe kalede Berke'nin olması bir avantaj mı yoksa dezavantaj mı? Berke geride bıraktığımız yılda kiralık gittiği Waterloo'da hakikaten çok başarılı maçlar çıkardı. Fakat Türkiye başka, o kadar kalabalık bir ortamda özellikle Galatasaray taraftarların 50 binin üzerinde Galatasaray taraftarının destek verdiği bir maçta nasıl başlayacak oyuna? Bakın nasıl başlayacağı, Berke'nin oyuna nasıl başlayacağı son derece önemli. Eğer iyi başlarsa eğer bu Fenerbahçe için avantaj olacak. Biraz kendine güvenini yitirir bir başlangıç yaparsa işte o zaman orada bir soru işareti oluşabiliyor. Üçlü stoper de olsa, dörtlü savunma da olsa Fenerbahçe'nin savunma önlemi son derece önemli. Bir tanesi Kim, bir tanesi Szalai. Onlar için de scoutların geleceği, izleneceği söyleniyor. Onlar için de önemli bir karşılaşma elbette. Eğer dörtlü başlarlarsa ne olur işte Kim, Szalai, Novak.
Böyle mi olur? Önlerinde işte ben Ferdi'yi bekliyorum, Osayi'yi bekliyorum bir kere. Osayi ve Ferdi'yi bekliyorum. Fenerbahçe'nin orta alanında ne yapacağı çok önemli. Mesela Mesut'la mı başlayacak? Yani bugüne kadar çeşitli sakatlıkları da söz konusuydu elbette Mesut'un ama Pereira Mesut'la başlamayı tercih etmedi uzun zamandır. Fakat Mesut'u aldıktan sonra da Fenerbahçe'nin bir parça daha çehresinin değiştiğini, hatta son mücadelede Fenerbahçe'nin dörtlü savunmaya döndükten sonra biraz daha derli toplu görüldüğünün haberleri var. Ne olacak? Nasıl tercih edecek? Eğer Mesut'la başlarsa Mesut'un yanında kim olacak? Bir kere Mert Hakan. Orta sahayı sağlam tutmak zorunda Fenerbahçe. Gustavo'nun yokluğu bu anlamda Fenerbahçe için çok dezavantaj. Hani ben okuyorum, görüyorum, bazen dinliyorum Gustavo'suz bir Fenerbahçe diye ama Gustavo'suz Fenerbahçe değil. Gustavo'nun olduğu bir doğru sistemle oynayan Fenerbahçe bence daha efektif olacak. Tabii ki Ferdi ve Osayi'nin performansları da önemli. Santrfor kim olacak? Santrfor kim olacak derken ben daha çok Berisha'nın adını önde görüyorum. Berisha'yı 11'de başlatacakmış gibi sanki Pereira. Mesut varsa yanında kim var? İşte İrfan Can'a yer bulmak mümkün olabilecek mi? Pelkas olabilecek mi? Bakın Mesut, Özil, Pelkas, İrfan Can dediğiniz zaman da o zaman o orta saha biraz yumuşar mı? Böyle ifade edenlere karşı ya Fenerbahçe oynayan bir takımdır. O nedenle bırakın oynasın bu takım diyenlerin de sayısı az değil. Bırakın oynasın bu takım. Ama işte önlem mi biraz daha cesaret mi? Önlem mi biraz daha cesaret mi? Korku filmlerini izlersiniz değil mi? Seversiniz de. Korku filmine davet ediyorum sizi şimdi. Hayal edin tabii. Burada korku filmi oynatmayacağım. Hayal edin. Bir korku filmi hayal edin. Müzik geliyor değil mi kulağınıza? Efektler geliyor. Yani müzik ve efektler olmadan o korku filmi sadece görüntüyle sizi korkutamaz. Sizi korkutan, kalp ritminizi arttıran, kalp atış sayınızı arttıran efektler ve müzik temposu. Futbolda da böyle. Sadece cesaretli olmaz, sadece önlemle de olmaz. O yüzden iki teknik adam da bu karşılaşmaya muhtemelen ve mutlaka taktik mücadelesi şeklinde bakıyorlar. O nedenle ben özellikle ilk 45 dakikanın biraz daha kısır geçmesini bekliyorum. Mücadele gücü yüksek, temposu belki biraz daha yüksek ama kale önü olarak biraz daha az bir mücadele başlangıcı bekliyorum. Ama ikinci yarıda benim de beklentim çok farklı. Özellikle işte Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın üzerine geleceği bu mücadelede taraftarının desteğiyle nasıl bir tepki vereceği, Galatasaray'ın o hücumlardan nasıl döneceği çok önemli. İkinci yarının hikayesini bu belirleyecek biraz da.
Ben sizinle bu yayını yapıyorum ama bu ilk yayın ve cumartesi ve pazar günleri de yayın planlıyorum. Gösterdiğiniz ilgiye de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu arada gönderdiğiniz mesajlara da şöyle bir bakayım. Alper merhaba demiş. Söylemiş miydim, cevap vermiş miydim? Furkan, o da Sakarya'dan selam gönderiyor. Engin, Galatasaray 3 Fenerbahçe 1 diyor. Sorsam muhtemelen Galatasaraylı olduğunu söyleyecek. Furkan Siner 0-0 diyor. 0-0 biter. Ramazan Mehmet, bence Galatasaray bu maçı Avrupa Ligi'ndeki konsantrasyonunda oynayacak ve gol yemeden kazanacak. Ramazan Mehmet Akman'ın görüşü böyle. Varol 3-5-2 ile oynarsa Fenerbahçe büyük hata yapar diyor ama işte Pereira da 3-5-2'yi çok savunan bir teknik direktör. Nasıl başlayacak? Yani bir anlamda inandığına mı sarılacak? Yoksa herkesin söylediği gibi ya şu formatı bir değiştir bir de öyle deneye mi bakacak? Bence çok sabit fikirli olmamak gerekiyor. Değişimde her zaman yarar vardır. Baktınız olmuyor, dönersiniz tekrar. Fenerbahçe'nin stoperleri iyi ancak önlerinde oynayan liberoları çok formsuz. O yüzden bu maçta Galatasaray ofansif oynaması durumunda çok gollü yener Fenerbahçe'yi diyor Engin Beyazıtoğlu. Zaten Galatasaray'ın yani ofansif anlamda şu: Feghouli, Halil, Kerem, Diagne ya da işte Mustafa Muhammed, hangisini tercih edecek bilmiyorum. Bana sorarsanız da Galatasaray'ın hücum gücü çok yüksek ama bakın hem Galatasaray'a hem Fenerbahçe'ye bakın. Çok kaliteli futbolcular var. Tekrar söylüyorum, bir kere daha vurgulamakta fayda var. Fenerbahçe'de bu mücadeleyi Galatasaray derbisini hedef maç yaptı. O yüzden önemi bir kat daha arttı bu karşılaşmanın. Çünkü kaybeden şampiyonluk mücadelesinden çok daha geride kalmakla birlikte önemli unsurlar kaybedecek. Özellikle Fenerbahçe. Fenerbahçe taraftarının sesinin biraz daha az çıkmasının sebeplerinden bir tanesi Galatasaray derbisini beklemek bence. Galatasaray derbisinden sonra eğer kaybedilmişse hem Başkan Ali Koç'a hem de Pereira'ya kolay günlerin gözüktüğünü söylemek o çok iyimserlik olur. Çok hayalperestlik olur. Ankara'dan selamlar diyor Hakkı Bekir. Fenerbahçe'de oyun liderliği İrfan'a verilmeli diye düşünüyorum diyor. İrfan'ın durumunu bilmiyoruz. İrfan da çok önemli sakatlıklarla boğuştu. Oyun liderliği Fenerbahçe, bak tartışma yapmayalım. Bu karşılaşma son derece önemli. Bu karşılaşma final gibi bir maç. Bence Mesut. Mesut Özil. Liderliği ona ver. Baktın olmuyor, al. O zaman Mesut problemin de biter. Varsa öyle bir problem.
Kerem Aktürkoğlu'nun form grafiği hakkında ne düşünüyorsun? Benim bir şey düşünmeme gerek yok Engin. Ortaya koyduğu performans, attığı goller, takıma katkısı ve hatta Galatasaray yönetiminin onunla yeni sözleşme imzalaması her şeyi ortaya koyuyor zaten. Benim de çok beğendiğim bir oyuncu Kerem Aktürkoğlu. Şöyle düşün, bu adam daha birkaç yıl öncesine kadar 3. ligdeydi ya, 3. ligde. Bak, yetenek sizi alıyor taşıyor. O yüzden söylüyorum hep, Türk futbolcu, yabancı futbolcu değil. İyi futbolcu, kötü futbolcu. Kerem Aktürkoğlu nasıl forma giyiyor? Barış Alper nasıl forma giyiyor? Çok yetenekli. Halil nasıl forma giyiyor? İyi oldukları için forma giyiyor. Böyle iyi futbolcuları bulmakta fayda var ama nasıl bulacaksınız? Bir de tabii işin şu tarafı var. O tarafına bakmak istiyorum. Hakem tarafı. Halil Umut Meler yönetecek bu karşılaşmayı. Halil Umut Meler. Şimdi soralım size. Şöyle diyelim. Avrupa'daki en önemli hakemimiz kim? Kuşku yok ki Cüneyt Çakır. Peki. Ondan sonra Halil Umut Meler. Halil Umut Meler. Yani Cüneyt Çakır gittikten sonra Halil Umut Meler kalacak. Ben okuyorum. Özellikle Fenerbahçe tarafından hakeme yönelik çok, hakeme ön plan alan çok yorumlar var daha doğrusu. Bu bir türlü bitmiyor. Özellikle bizim ülkemizde hakem sürekli olarak ön planda oluyor. Maçı yönetmeden değil, maçın öncesinde. Çünkü geride bıraktığımız maçlarda o kadar çok anılarda iz bırakmışlar ki. Ama onlar da insan ve onlar da hata yapıyor. Bakın diyorsunuz ki işte lig dizayn ediyor. Kim ediyor bu ligi dizayn? Hakemler. Kimle? Merkez Hakem Kurulu. Yok, değişti. Başka bir Merkez Hakem Kurulu var. Futbol Federasyonu aynı ve Futbol Federasyonu'nun içinde her ne kadar Başkan Ali Koç'la tartışmalı gibi gözükse de Nihat Özdemir Futbol Federasyonu Başkanı. Futbol Federasyonu Başkan Vekili de Fenerbahçeli. O nedenle lütfen bu tür ifadelere çok fazla değer vermeyin. Çünkü o zaman futbol olan sevginiz törpüleniyor. Halil Umut Meler çıkar, gördüğünü çalar. İyi olur, hata yapar ayrı ama insan olduğu için hata yapar. Bunu lütfen böyle değerlendirin. Başka türlü çıkar yolunuz yok zaten. O zaman futbolu konuşamayız. Bana soruyorlar bazen işte Sakaryaspor olmasaydı hangi takıma gönül verirdin diye. Onlara şu cevabı verdim ya. Bu atmosferde bu kadar adaletsizliğin olduğunu söylediğiniz, bu kadar kayırmanın olduğunu söylediğiniz, bu kadar yozlaşmanın olduğunu söylediğiniz, iddia ettiğiniz futbolda nasıl aidiyet hissediyorsunuz? Yani ben kendimi yakıştıramam bu tarafa. O yüzden bakıyorum şimdi. Bu bir tehlike. Bu tehlikeyi bizim yetkililerimiz görürler mi görmezler mi bilmiyorum. Eskiden mesela bir Liverpool haberi yaptığınız zaman ya da bir Manchester City haberi yaptığınız zaman veya Barcelona, Real Madrid, evet alıcısı olurdu ama bu kadar olmazdı. Bakın gençleri Avrupa liglerine kaptırıyoruz. Artık Barcelona'yı da Real Madrid'i de Liverpool'u da, Milan'ı da, Juventus'u da kendi ligindeki takımı kadar seven ve destekleyen ve izleyen bir grup var. Ve bunlar çoğalıyorlar. Çoğalsınlar zaten. Çünkü futbolu o düşünce kurtaracak. Eğer hakem konusu çok ön plana çıkıyorsa neden biliyor musunuz? Çünkü futbolu konuşmak o kadar fazla etkileşim sağlamıyor. Ama hakemden girdin mi yardıra yardıra, bir de ait hissettiğin takıma karşı hatalar yapılmışsa bas üstüne vur gazı, işte o zaman izleniyorsun, etkileşim alıyorsun. Ama daha çok futbol konuşalım. Daha çok futbol konuştuğumuz günler gelsin. Bakalım. Ankara'dan selamlar demişti Hakkı Bakır. Onunla konuştuk. Keşke sen anlatsan diyor Ümit Erkan. Teşekkür ederim ama bu tabii ki mümkün değil. Sence kaç kaç biter abi diyor Umut Erkan. Şöyle bakın, inanın bana kimin kazanacağına dair ya da kaç kaç biteceğine dair bir öngörüm yok. İçimden gelen bir hissiyat da yok ama sanki ilk yarının berabere biteceğini düşünüyorum. Sanki ilk yarı berabere bitecekmiş gibi geliyor bana. Ne olacaksa ikinci yarıda olacak. Bu maçın hikayesinin ikinci yarıda çizileceğini, yazılacağını düşünüyorum. Öyle söyleyebilirim. Engin, ben hakemden umutluyum diyor. Güzel hakem. Sertliğe izin veriyor, durdurmuyor. Şahanesin. Engin çok güzel. Bu çok önemli. Engin'in bu söylediği. Şimdi kızakta olan Ali Palabıyık ve Halil Umut Meler oyunu oynatan hakemler, sertliğe prim veren hakemler. O nedenle iki takımın da çok dikkatli olması lazım bu konuda. Ama şimdi bu bir derbi karşılaşması. Bu derbi mücadelesinde Halil Umut Meler daha önceki maçlarındaki gibi mi bir tutum izler? Yoksa ya ben derbide elimden kaçırmayayım inisiyatifi diye biraz daha dizginleri tutar mı? Onu göreceğiz. Ama çok doğru bir tespit bu. Halil Umut Meler ligimizin en fazla sertliğe, tırnak içinde söylüyorum, kuralı zorlayan, esneten sertliğe izin veren hakemlerin başında geliyor. Ve ben de bunu takdir ediyorum. Radyodan Halil Umut Meler'i kimse duymazken benim söylediğim zamanları hatırlayın. Bakın Halil Umut Meler geliyor, İzmir'den bir hakem geliyor ve bu hakem FIFA kokartını takacak. Avrupa Şampiyonası'nda belki Şampiyonlar Ligi'nde kesin düdük çalacak diyordum ve işte düşündüğüm gerçekleşti Halil Umut Meler. Allah hakem şansı versin. Mesut Özil oynar mı diyor. Bak bence oynar. Bence oynamalı bir şekilde.
Böylelikle bir programın daha sonuna geldik. Çok izlediniz. Tekrar söylüyorum. Yarın hemen hemen aynı saatlerde bir yayın yapayım. Ama asıl pazar günü, artık her şeyin çok netleştiği pazar günü bir yayın yapayım. Ve pazar günü de skor tahmini, skorla birlikte golleri tahmin edenlere de o maçta forma giymiş bir futbolcunun formasını, eğer bu mümkün olmazsa gideyim bir Fenerbahçe ya da Galatasaray Store'dan forma alayım. Soruya doğru cevap verene armağan edeyim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen beni izlemeye devam edin. Lütfen eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna da basmayı unutmayın. Ve bir de arkadaşlarınıza da söyleyin ya. Sabri Ugan'ın bir YouTube kanalı var. İzlediniz mi? Ramazan. Sabri abi konusu değil ama Konyasporlu olarak Konyaspor'un 5 atık şişe getirene maç bileti vermesine de bir cümle edilmesini isterim. Helal olsun Konyaspor. Böylesine haberler beni çok mutlu ediyor. Bravo Konyaspor. Devamını bekliyorum. Eksik olmayın. Bakalım. En az kart veren hakemlerden Sabri abi. Evet, ben de çok iyi hatırlıyorum. Deniz Ateş Bitnel için de konuşmalarınız vardı diyor. Seni <laughs> başkan yapacağız demiş. Benim hiç öyle bir niyetim yok ama. Hepinize teşekkürler. Yarın hemen hemen bu saatlerde duyururum. Görüşmek üzere. Haydi bay bay. Bir daha mesaj daha geldi. Gördüm. Onu da okumuşum. Seni başkan yapacağız. Hadi hoşça kalın.